Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yine harika bir tarifimiz var. Kayseri yağlamasını iliklerimize kadar hissedebileceğimiz, yağlı yağlı yiyeceğimiz, hamurlar açıp bir yandan kıymamızı kavurup çok güzel bir harç hazırlayacağımız tarifle sizlerle birlikteyiz. Daha önce de birçok tarif verdik. Bugün yağlama tarifini çekeceğiz ama ben artık hamurla uğraşmak istemiyorum. Bugün konuk olarak sizin için İrem Büğrüoğlu'nu getirdik. İrem Büğrüoğlu'nu lafı uzatmadan buraya alalım. Sonra malzemeleri sayalım. Karşınızda İrem Büğrüoğlu. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Eraycığım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Hoş geldin.
Bugün çok iddialıyım.
Ye Evet.
Hamur açacağım.
Ben inanmıyorum ama açabileceğini söylüyor.
Var mısın iddiaya?
Varım. Nesine?
Nesine? Hadi sen seç.
Tamam.
Ben iddialıyım.
Kazanan kaybedene akşam yemek ısmarlasın.
Okey, anlaştık.
Ben kaybedersem benim istediğim yerde mi olsun, senin istediğin yerde mi olsun? Senin istediğin yerde olsun.
Sen. Hadi ortak bir şey, ortak bir karar.
Ben akşam date'i garantiledim o zaman. Sıkıntı yok benim için.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben bu tarafta yağlama yapacağım.
Tamam.
Seninle birlikte bu tarafta hamur yapacağız.
Hı hı.
Hepsini karıştıracağız ama hepsini beraber yapacağız. Ondan önce seni biraz tanıyalım İrem. Şimdi ben senin mikro influencer olduğunu biliyorum ve aynı zamanda Kasım'ın dokuzunda mıydı, altısında mıydı?
Hı hı. sekiz Kasım'da.
Arasındaymış ikisinin. <laughs> Ben niye bu kadar?
<laughs> Tutmadı, olmadı.
sekiz Kasım'da Çılgın Dershane beş çıkıyor. Çılgın Dershane çocukluğumuzun filmi bizim aslında.
Evet.
Çok izledik. İrem de orada çok güzel bir rol aldı.
Benim için de öyle.
Bu arada Çılgın Dershane demişken buradan Dada'ya ve İrfan Can'a çok büyük selamlar gönderiyorum. Onları da bir gün kanalımıza inşallah konuk alacağız.
İndirelim.
Ama senle başladık. Arkadaşlar şu masumla şirinliğe bakar mısınız?
Evet.
Hep güler yüzlü İrem sağ olsun. <laughs> İremciğim istersen hamuru yoğuralım. Hamuru yoğururken de seninle birlikte aynı zamanda sohbet ederiz.
Hı hı. Aynen, biraz hem projeden bahsetmiş de olurum size.
Evet. Bakayım tırnaklarını önce. Allah Allah.
Ya.
Hmm. Şimdi ben burada ölçü veriyorum. Ölçülü yaptım.
Hı hı.
Burada beş su bardağı un var. beş su bardağı unumuzu ekliyoruz önce.
Tamam.
Ben yoğurayım istersen. Sen yorulma.
Olur.
Sonra bir su bardağı süt ekliyoruz. Bir su bardağı su ekliyoruz. Ama bu suyun derecesine ve sıcaklığına göre değişebilir. O yüzden evimizde yaparken su miktarı azalıp ya da artabilir.
Hı hı.
Bir tutam tuz atıyoruz. Ben iki tutam atıyorum çünkü birazcık tuzlu olsun ki ben yüksek tuzu seviyorum. Sonra hamurumuzu şu şekilde kabımızın içinde yoğurmaya alıyoruz. Süt biraz opsiyonel aslında ama ben birazcık daha yumuşak olsun diye, yumuşak kıvam olsun diye sütlü bir hamur yapmak istiyorum. Un sıçrar, normal o. Şöyle hamurumuzu yoğuruyoruz. Biraz yumuşak bir hamur elde edeceğiz ama çok da yumuşak bir hamur değil. Sert de olmasını istemiyoruz hamurumuzun.
Hı hı.
Şimdi şunu aldık. Burada devam edeceğiz yoğurma işlemine. Hamurumuz kıvama geldi içeride.
Ben izliyorum.
Evet. Bunu yoğurduktan sonra işlem sırası sana gelecek. Hamuru sen açacaksın zaten.
Ben evde artık her gün hamur açıyormuşum. <laughs> Bundan sonra.
İnşallah. İnşallah.
Şöyle hamurumuzu avucumuzun içiyle tezgahın üzerinde yoğura yoğura homojenize hale getiriyoruz. Bunu sonra dinlendireceğiz biraz. Dinlenirken de ben bu tarafta yağlamanın harcını göstereceğim.
İç harcı. O ateş çıkarma olacak mı peki?
Yok, ateş çıkarma olmayacak.
Tavada.
Tencerede yapacağız harcımızı çünkü. Şöyle hamurumuzu yoğuruyoruz.
Hı hı.
İrem, bu sırada konuşalım biraz. Bize biraz Çılgın Dershane'yi anlat, kendini anlat.
Evet.
Neler yapıyorsun, günlerin nasıl geçiyor?
Ya evet. Ya benim çocukluğumun projesiydi. Onu zaten şarkılarıyla falan büyüdüm.
Hı hı.
Gerçekten evrenden de çekmişim onu. on yıl sonra tekrardan çekiliyor. Ee, ben de orada kötü karakteri oynuyorum, Asya. O zengin tarafı.
Allah Allah.
<laughs> Biraz benden gıcık kapabilirsiniz orada.
Kapmayız herhalde ya. Kapacağımızı düşünmüyorum.
Evet, yani çekimlerimiz de çok eğlenceli ve zordu. Yani sekiz defa havuza atladım.
Oo.
Evet, on saatte artık hipotermi geçiriyordum bir sahnede.
Bir sahnede sekiz kere atladın.
sekiz kere havuza atladım. Artık böyle titreye titreye.
E birinci de yapamayınca öyle oluyor demek ki. <laughs>
Çok detay alınıyor ya hani. <laughs> Evet.
Hmm, o yüzden diyorsun.
Sonra bir hamam sahnemiz vardı. on dört saatte çektik onu da. Hamamın içinde artık böyle yanıyorduk. Hem soğuk hem sıcak. İkisini de yaşadım yani. Ama e, çok güzel bir şey elde ettik ya. İzleyince onu siz de anlayacaksınız. on yıl sonra çok seviyorum.
Peki kamera karşısında olmayı seviyor musun? Daha önce başka projede bulundun mu?
Evet, korku film. Ya genelde hep sinema filmi oldu. İşte Kanal D'de bir program yaptık. Yıldız de Bana diye.
Hı hı.
Skeç programı. Dört bölümde maalesef final.
Sen olduğun için mi?
Kötü skeçlerimizden dolayı. <laughs> Öyle.
Evet. Aynı zamanda Instagram'da da galiba influencer olarak görev alıyorsun.
Evet, işbirliklerim oluyor.
Hı hı.
Ee, bu arada benim altı tane kedim var evde.
Evet.
Onlarla vakit geçiriyorum bol bol evde.
Altı kedim var.
Altı kedi.
Ben çok severim kedileri.
Ya hepsini ben sokaktan sahiplendim. Bir bağ kurunca da insan bırakamıyor.
Çok güzel.
Bir tanesi...
Bana bezelemeye yardım eder misin? Hamur bezelemeyi biliyor musun?
Hocam böyle mi ya?
Bak şöyle bastıra bastıra.
<laughs> Tamam.
İçeriden dışarıya doğru bak. Beni seyret önce. Şöyle. İki tane yapmak zorunda değilsin. Sen bir tane yap, ikinciyi sonra alırsın.
Tamam.
Sen şöyle yapabilirsin bak. Aynen.
Ha, bu daha kolay.
<laughs> Aynen.
Top top.
Buraya koyuyoruz şimdi hamurlarımızı. Bunları açacağız az sonra.
Oldu mu? Biraz benimki yamuk oldu ama.
Oluyor oluyor. Yo yo, biraz yassı yapıyorum ben. Açılması kolay olsun diye.
Tamam.
İrem bize birazdan hamur açacak ama nasıl açacak bakacağız bakalım.
Hadi bakalım. İddialıyım ama. Bir koç burcu olarak. <laughs>
Ben de yay burcuyum.
Yay, aa, ateş.
Sen Nisan doğumlu musun?
Nisan, on bir Nisan.
Koç olmandan belli zaten on bir Nisan oldu.
Tabii, inatçılık, azim, hırs. Ama yayla koç benziyor ya.
Biraz, biraz, biraz.
İkisi de ateş elementi.
Benim annem Koç burcu.
Yay, koç, aslan.
Annem, annemin özelliklerinin çoğu var bende.
Üçü. Evet. Ya ben zaten mesela ilk tanıştığım insanlara bile ilk önce burcunu soruyorum. Hangi burçlu?
Ben çok inanmıyorum ama burç işlerine oluyor yine de bir şeyler.
Ya ben inanıyorum ya gerçekten. Ama şimdi bir senin bir doğum haritan var. Ee, on iki burcun özelliğini de aslında taşıyorsun sen.
Ben.
Burç programı mı yapsak ya?
Sana, sana astroloji programı yapalım bizim kanalda, ne dersin?
<laughs> Aynen. Değil mi? Burada, okey. Şimdi
Hamurlarımız hazır. Ben bir örtü alıyorum, hemen geliyorum.
tamam. Şef şapkası yok mu ya?
Gel ellerini yıka bir istersen.
Böyle bir de şef şapkası falan olsaymış.
Evet, şimdi hamurlarımızı bezeledik. Bunların üstünü kapatalım kurumaması için. Şöyle dursun bu tarafta. Burada hemen şeye geçelim. Yağlama tarifimize geçelim. Şimdi öncelikle seni bu tarafa alayım, ocağa alayım. Ocakta sen benim için kıymayı kavururken ben sana soğan doğrayayım.
Hı hı.
Bununla, bununla kavuracağız. Hemen açalım önce ocağımızı. Ee, kullandığınız tencerenin çok bir önemi yok ama böyle biraz daha dar tencere kullanırsanız lezzetlerin birbirine geçmesini sağlayabilirsiniz. Burada sıvı yağımız var. Sıvı yağın hepsini ekliyoruz. yüz milime yakın sıvı yağ var. Adı üstünde yağlama, biraz yağlı bir tarif olacak bu. Yarım kilo kasaptan çektirdiğimiz dana döşten yağlı kıymamız var.
Kıyma.
Dananın döş kısmını derseniz kasaba size döş kısmından harika bir yağlı kıyma verir. Dana kıyma kullanıyoruz. Dana kıymanın hepsini atıyoruz. Bütün yemeklerde önce et ve kıymamızı kavuruyoruz. Tavuksa tavukta, kuzuysa kuzuda, danaysa danada. Önce etimizi kavurup sonra sebzelerimizi ekliyoruz.
Hı hı.
Bu da o tariflerden bir tanesi.
Hı.
Senden kıymayı kavurmanı rica edeceğim bu tarafta.
Okey.
Ben de o sırada sana soğan doğrayacağım. Ee, soğanlarımızı, biberlerimizi, domateslerimizi üzerine ekleyeceğiz.
Hı hı.
Sonrasında bu tarafta hamur açıp yufkalarımızı pişirip üst üste üst üste koyacağız. iki, üç, altı, sekiz kat yapacağız.
Lezzetli yemeğimizi yapacağız.
sekiz tane. İnşallah lezzetli olacağını düşünüyoruz.
<laughs> Çünkü ben yapıyorum.
Sen hamurları açmayı becerebilirsen. Hmm.
<laughs>
Bizim oraya şey lazım, aşçı lazım. İstersen hemen gelip başlayabilirsin, sıkıntı yok.
Evet. Şefçik. Şefçik olur benden ya. Şef olmaz herhalde.
Ustacık falan olabilir.
<laughs>
Komi komi diyoruz biz en alt başlayanlara.
Komi.
Komi olur mu?
Neden olmasın? Her şey başlamakla başlıyor.
Sen nerelisin?
Çanakkale.
Peki Çanakkale'nin en ünlü yemeği nedir?
En ünlü yemeği yok aslında. Peynir helvası meşhur, domatesi meşhur.
Başka?
Ezine de peynir. Peynir meşhur.
Peki Çanakkale'de olup da diğer illerde olmayan, aslında her ilin kendine özgü olup da Çanakkale'de ekstra olan bir tatlı var. Ne o tatlı bil bakalım.
Peynir helvası.
Hayır.
Neymiş?
Sütlaç.
Aa.
Bak mesela Çanakkale'lisin bilmiyorsun.
Evet biliyorum.
Ben biliyorum ama.
Nasıl ya?
Itır otu diye bir ot var. Itır otunu duydun mu hiç?
Tamam. Hayır.
Çanakkale'de merkezinde bir tane pastane var. Adını bilmiyorum şimdi pastanenin. Itır otlu sütlaç yapıyorlar.
Hı hı. Itır otlu.
Itır otlu sütlaç yapıyorlar. Biz Çanakkale çekime gittik MasterChef'le.
Hı hı.
Itır otlu sütlaç yaptık mesela şeyde, Çanakkale yemeklerinde.
Vay be, ilk defa duydum.
Kalamar dolma yaptık, evet. Mesela ilk fırsatta Çanakkale'ye gittiğin zaman hemen o ıtır otlu sütlaçtan denemeni öneriyorum.
Hemen evet, gider gitmez annemlerin yanına severim fırında.
Sütlaç sever misin? Itır otunun kendine has bir aroması var. Sütlacı da inanılmaz bir aroma katıyor. Ben de ilk defa orada yedim ama mükemmel bir tadı var. Bu arada peynir helvasını yıllardır yiyorum. Çanakkale'li çok arkadaşım var. Biz yurtta büyüdük.
Evet.
Yani lise yurtta okuduk.
Hı hı.
Yurtta iki tane Çanakkale'li arkadaşım vardı. Onlar sağ olsunlar bize her gittik geldiklerinde ben hep peynir helvası istiyordum. Onlar da peynir helvası getiriyordu. O yüzden ben Çanakkale'yi severim.
Evet. Ya ben belirli bir yaşa kadar peynir helvasını sevmedim ama sonradan böyle bir şey tadı güzel gelmeye başladı.
Üstü yanık olan var ya, özellikle onu çok seviyorum.
Evet, ben de üstü yanı seviyorum. Zaten diğeri biraz höşmerim gibi oluyor.
Evet, höşmerim gibi, aynen.
Balıkesir höşmerimi gibi oluyor. Ama o üstü pişmiş olan gerçekten çok güzel oluyor.
Mesela evet.
Ben de çok seviyorum.
Höşmerimi çok sevmiyorum mesela.
Höşmerimin nasıl yapıldığını biliyor musun?
Hayır.
Peynir helvasının nasıl yapıldığını biliyor musun?
<laughs> No.
Onun da demek ki peynir yapıyorlar ya.
Söylersen öğrenirim. Hı hı.
Peynir yaptıklarında peynir altı su kalıyor ya.
Evet.
O kalan suyun içinde peynir parçaları oluyor, lorlar oluyor.
Hı hı.
O lorların birleşmesiyle içine şeker atılıp bağlanmasıyla höşmerim yapılıyor. Onu da fırınlayınca peynir helvası haline geliyor.
Ha. Sanat işte ya.
Hmm, ya.
Ya yemek yapmak gerçekten sanat işi.
Ya yemek yapmak sanat ama bu yemeğin bütün kökenleri bilmek gerekiyor.
Bence. O evet, bir de o görsel şovlar.
Mesela sen Çanakkale'lisin, ısprotlu sütlacı bilmiyorsun. Bir.
Evet, bilmiyorum. Yazık.
İkincisi, seni yermek için söylemiyorum, yanlış anlama.
Aa, hayır canım.
Mesela peynir helvasının nasıl yapıldığını bilmiyorsun.
Bilmeyebilirim.
Gerçi meslekle alakan yok, çok da bilmek zorunda değilsin ama Çanakkale...
Ya evet. Evde gün içinde kendim yemek yapıyorum ama böyle bu şekilde şovlarla değil tabii ki.
Peki en sevdiğin yemek nedir?
<laughs> Tavuk, tavuk yemeklerine bayılıyorum. Mantı çok severim. Yaprak sarma.
O zaman sana çok özel bir soru soracağım.
Evet.
Ömrünün sonuna kadar bir yemek yiyecek olsaydın hangi yemeği seçerdin? Sadece o yemeği yiyeceksin.
Tavuk sote.
Allah Allah. Biz kanalımızı tavuk sote paylaşacaktık.
Gerçekten bayılıyorum.
Keşke seninle tavuk sote çekseydik.
Bayılıyorum tavuk soteye. Ay evet ya. Bak onu güzel yapıyorum.
Daha basit olurdu ama sen hamur sen hamur açmayı tercih ettiğin için yağlama yapmayı tercih ettik.
Tavuk sotede iddialıyım. Ee, bir de ben tavuk sotenin içine bir tane et bulyon atıyorum.
Evet, et bulyon.
Evet, çok lezzetli yapıyor.
Bu arada arkadaşlar İrem et bulyon atıyoruz dedi ama yemeklerimizde kesinlikle bulyon kullanmıyoruz.
Farklı.
Bulyon sevmiyoruz.
Aa.
Ama bulyon firması gelip bize sponsor verirse <laughs> en iyi en iyi bulyon en iyi bulyon kullanan biz olabiliriz.
<laughs> O zaman olur.
Sıkıntı yok o konudan yana. Bulyon gerçekten çok zararlı bir şey. İçinde monosodyum glutamat var. Çin tuzu dediğimiz olay var.
Evet.
Yemeğe lezzet katıyor ama gel gör ki insanların sağlığına çok zararı var.
Zararı.
Kısırlık yapıyor. Sonra o kadar.
O kadar.
Sadece o kadar değil de kısırlık yapıyor. Benim bildiğim o var sadece.
Ama zaten şey değil mi, zararlı?
Beni o kısmı alakadar ediyor demek ki.
Evet.
Sadece onu dinlemişim ben.
<laughs>
Geri kalan zararlarını dinlemedim.
Zararlı şeyler hep güzel olmuyor mu ya?
Maalesef. Maalesef güzel oluyor. Soğanları doğradım ben. O birazcık daha kavruluyor. Şimdi buna bayağı bir tereyağı gireceğiz.
Biraz daha. Tamam.
Şöyle. Bol miktarda. Patron tereyağını acıma dedi.
Tereyağı, evet, patron elini bol tutmuş.
Evet, sağ olsun.
Masraftan kaçmıyor patronumuz.
Çok şükür, çok şükür. Şimdi ben sana soğanları veriyorum. Soğanları da atalım. Şöyle bol soğanlı, bol kıymalı bir yağlama yapacağız.
Oo.
Tencere şeyde duruyor ama neden böyle yapmıyorsun? <laughs> Elim mi yanıyor? Elim mi yanıyor?
Yanıyor işte. Yanıyor ki çekiyorum.
Tamam. Ben geçeyim o tarafa diyeceğim de sen bunları doğrayamazsın ki.
Neyse. Şöyle karıştıra karıştıra.
İrem, şimdik şöyle bir durum var.
Hocam nasıl karıştırıyorum ya?
Yaşını sorayım mı?
<laughs> Sor.
Kaç yaşındasın?
yirmi beş yaşındayım.
Kaç doğumlu oluyorsun yani?
doksan dokuz.
doksan dokuz doğumlusun.
Hı hı.
Üniversite okudun mu?
Okudum.
Hangi bölüm okudun?
Konservatuar tiyatro.
Hmm.
Ve işimi yapıyorum diyorsun.
İşimin başındayım. <laughs>
En güzeli. Ben de mesela hep aşçılık okudum. Lise, üniversite hep aşçılık okudum. Şimdi mesleğimi yapıyorum.
Yani evet ya, biraz bu aşçılık mesleğine sevgi katmak gerek bence yemeklerde.
Tabii ki mutlaka. Sevgi olmadan olmuyor.
Olmuyor.
Biz mutlaka.
Hiçbir şey olmuyor. Sevmeden hiçbir işi yapamazsın yani.
Tabii ki. Şimdi biz yarım kilo kıymanın içine iki adet soğan doğradık. Orta boy soğan.
Hı hı.
Şimdi bir diş sarımsak ve iki çarliston biber, bir domates doğrayacağız.
Tamam.
Önce sarımsağımızı atacağız, sonra biberlerimizi atacağız. O arada soğan ve kıymayı kavurmaya devam edelim. Ama elin yanıyorsa söyle, ben devralırım oradan bayrağı. Sıkıntı yok.
Devam ederim ya, sıkıntı yok.
İyi o zaman. Çünkü hamurların ne güzel.
Tırnaklarım da yok. Bak.
Ona baktık canım. Bakmadık mı?
Ya işte.
O iptal ettiğimiz videoda mıydı? <laughs>
<laughs> O orada mıydı?
Orada mıydı o be? Burada söylemedik mi?
E, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Peki mesela bize bir mekan önerisi verecek olsan, İstanbul'da şuraya kesinlikle gidin desen, yemek yemeye nereye önerirsin?
<laughs> Yemek yemeye.
Hı hı.
Ay bilmiyorum ki şu an hiç aklıma gelmedi.
Niye mekanlara gitmiyor musun?
Ya gidiyorum da yani ben yemeği güzel olan her yerde okeyim yani. Yemek ayrımı yapmıyorum.
Hmm.
Bu arada ben kelle paça falan çok seviyorum.
Bize mekan öner...
Hiç şey olmuyor değil mi?
Evet. Belli olmuyor.
Bakınca belli olmuyor.
<laughs> Ben de çok severim.
Kelle paça, lahmacun.
Ben hiç yemek ayırmıyorum. Bana bakınca da belli olmuyor değil mi? <laughs>
<laughs> Kelle paça da nasıl güzel bir şey ya.
Evet, sarımsaklı, bol sarımsaklı.
Of var ya, nasıl atıyorum içine biliyor musun sarımsağı?
Ben de, ben de.
Ee, şeyde karşıda, karşıda bir mekan var.
Anlat bakalım. Evet.
Etli mercimek çorbası yapıyor.
Hı hı.
Hiç duydun mu?
Oo.
Sadece o mekan efsane bir şey.
Ben yapıyorum arada ama.
Ya bir arkadaşım önermişti, mutlaka git dene bayılacaksın falan. Ya dedim bir çorba ne kadar güzel olabilir.
Hı hı.
Gittim ama bugüne kadar içtiğim en güzel çorba, etli mercimek çorbası.
Bu kadar güzel olabilir diyorsun ha. O kadar diyorsun.
Safran falan koyuyormuş içine o rengini katmak için.
Oo, zerdeçal olmasın?
Safran dedi.
Safran biraz pahalı. Bence safran kullanmıyorlardır.
Safran dedi ama benim yalan söylemiş de olabilir.
Pahalı mı çorba peki?
Ya piyasaya göre bence bayağı uygun çorba ya.
O zaman safran değil zerdeçaldır o arkadaşlar.
Herkes böyle bir gidince şey diyor da pahalıdır falan, orada fiyatlar çok uçuktur ama yok yani. Gayet uygundu fiyatlarda.
Birazcık ben kavurayım mı bakayım? Senin elin yanacak. Ateşten çekiyoruz sürekli. Zaten hamurlar olmak üzere.
Bir de şeyi hiç beceremiyorum. Şu domatesi doğramayı hiç beceremiyorum.
Domatesin kabuğunu soyarsan doğramayı becerebilirsin. Domatesi kay...
Böyle yapıyorsun kıt kıt büyük büyük oluyor hep salatalarda falan.
Ben sana bunu mesela kabuklu doğrarım böyle ipince istersen şimdi.
Evet o kıt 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 şovlu mu?
Göstereyim mi? Yo, şova gerek yok. Nasıl doğrayacağını göstereyim mi kabuklu?
Göster.
Bunu aldın ya.
Tamam.
Bunu buradan doğruyorsun ya.
Tamam.
Bunu buradan doğrayacaksın.
Ha, küçük detaylar.
Tersten doğrarsan, domatesin ilk başta kabuğundan başlamazsan bıçağının da çok keskin olmasına gerek kalmaz.
Evet ben hep tersten başlıyorum. Orada hatayı yapıyorum demek ki.
Aslında düzden yapıyorsun da tersinden başlamak gerekiyor.
Hı hı.
Böyle yapıyoruz domatesi.
Ama şuna bakar mısın nasıl güzel kavurmuş.
Çok güzel kavurmuşsun gerçekten.
<laughs>
Harika görünüyor şimdiden.
Var mı böyle bir şey? Sanat eseri yapmışım ya.
Evet.
Küçük bir şefçik yetişiyor.
Maşallah.
<laughs>
Şimdi iki soğanı, biberi at, sarımsağımızı kıymanın içine attık. Hepsini birlikte kavuruyoruz. Hemen buradan bir buçuk çorba kaşığına yakın domates salçası kullanıyoruz. Salçamızı içerisine atıyoruz. Sonra domateslerimizi üzerine ekliyoruz. Şu şekilde domateslerimizi üzerine ekliyoruz.
Ben arada yaparım bunu evde.
Yap, mutlaka yap. Beni de çağır yaptığında beraber yiyelim.
Tamam. Bütün ekibi çağıracağım eve.
Arka taraf kalabalık ama.
<laughs> Yapınca bakalım nasıl yapmışım.
Şimdi domatesimizi de attık, salçamızı attık. Hepsini birlikte kavuruyoruz.
Evet.
Ben döktüm ya. Sen o kadar kavurdun dökmedin, ben hemen döktüm.
Şimdi işte.
Ustalık de.
<laughs>
Şuraları bir temizleyeyim. Hiç sevmiyorum dağınıklığı.
Hocam hemen. Ben de çok severim biliyor musun?
Dağınıklığı.
Yani e, çekmecemden çatal bile bulabilirim. <laughs> O kadar dağınığım.
Allah Allah. Ben hiç sevmiyorum dağınıklığı.
Ben aşırı aşırı dağınık çalışıyorum ya.
O yüzden hemen...
Felaket yani. Şimdi birazdan görürsün zaten.
Şimdilik o orada kavruluyor. Onun baharatlarını vereceğim ben.
Bir kez daha karıştırayım mı şöyle üstünden?
Evet. Sen karışmaya devam et.
Oh.
Şimdi tuzunu veriyoruz. Kırmızı toz biber
Tuz döküşü bile başka. Oo.
ve toz şeker atıyoruz. Harcımızı hazırlıyoruz. Baharatlarla da işimiz kalmadı. Bunları da kenara alıyoruz. Yağlamayı yapmaya geçeceğiz artık. Tereyağımız. Burada süzme yoğurdumuz var. Süzme yoğurdumuzu daha önceden ben sarımsak ve zeytinyağı atarak biraz çırptım.
Hı hı.
Kenarda duruyor. Şurada maydanozumu doğrayıp tahtamı da kaldıracağım. Ondan sonra işleme geçeceğiz.
Sonra una geçiyoruz. Evet.
Evet, sonra hamur yoğurma işlemine geçiyoruz.
İddiaya geçiyoruz.
Şey, hamur açma işlemine geçiyoruz.
Ne kadar güzel kokuyor ya. Keşke böyle seyircilere bu kokuyu da yansıtabilsek, değil mi?
Onu ben hep yapmak istedim ama benim ürünlerim bir de çok iyi kokuyor.
Gerçekten ya.
Söylemesi ayıptır. Hep vermek istedim ama veremedim maalesef.
Evet.
Şimdi maydanozlarımız da hazır burada. Benim çıraktan hemen şey isteyelim buraya. Un isteyelim. Bize bir un getirsin bir tabak. Çırağı da kamera karşısına bir gösterelim. Çocuk bütün cefamızı çekiyor, bir görsünler.
Tabii canım.
Ömer'im gel.
Elim yandı.
Yanar.
<laughs>
Yanar. Teşekkür ederim kardeşim. Ömer, İrem, çırağım benim. Bize bütün desteği sağlıyor. Kaçıyor bak. <laughs>
Ömer nereye gidiyorsun ya?
Ömer'le de çekeceğim bir tane bölüm. Ah ettim. Tezgahımızı alıyoruz.
Kendi yağıyla beraber şöyle.
Tabii tabii. Önemli olan o yağı zaten. Yağlama adı üstünde.
Elim yanmasaydı bir şov yapacaktım ama.
Şimdi burası tamam. Salçayla da işimiz kalmadı. Evet İrem Hanım.
Evet.
Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına.
Şov başlasın.
Artık şov mu başlar?
<laughs> Çok da büyük konuştum ya.
Ne başlar bilmiyorum. Ben sana şuraya şöyle güzelce konuştun.
Umarım yapıp...
Açamazsan göreceğim şimdi ben seni.
Hadi bakalım.
Efendim ununuz burada. Buyurun. Hamurlarınız burada. Oklavanız orada. Ben burada sizin için pişirme yapacağım. O işlemi ben hallederim.
Tamam şöyle atıyorum içine.
Tavamın altını yakıyorum. Hmm. Evet.
Biraz tava ölçüsünü de açacağız biliyorsunuz değil mi?
Tava ölçüsünde.
Unlamazsanız yapışır. Ben uyarıları yapayım da.
Unladım unladım.
Tamam. Vallahi harç var ya, o kadar güzel oldu ki.
Çok güzel. Hele bir de kokusunu gerçekten keşke duyabilseniz ya. Efsane kokuyor. Şöyle unumuzu da.
Hmm.
Nasıl? Nasıl gidiyorum hocam?
İyi, iyi gidiyorsunuz. Başlangıcınız iyi.
Bak şovlar da yapayım aralar.
Ben yemeği kaybettim herhalde.
<laughs> Şeye unu atıyormuşum böyle tavada.
Neyse patron burada ya, ısmarlar, sıkıntı yok.
Patron.
Patronu hallettiririz.
Big Boss ya.
Aralarda azıcık un serp de şey olmasın. Yapışma olmasın.
Yapışmasın.
Oklavan da yapışabilir.
Evet.
Devam edelim.
Şu kenara bir simetri.
İrem, mesela annenle falan evdeyken yemek yapıyor muydun okula falan giderken?
Evet, yapıyordum. Ya ben mesela en iddialı olduğum çorba olarak söyleyeyim, domates çorbasında çok iddialıyım.
Evet, salçayla unu kavurup suyu verip domates çorbası yapıyoruz de.
<laughs> Ama gerçekten lezzetli oluyor domates çorbam.
Eline sağlık.
Ee, onun dışında dolma güzel yapıyorum.
Ne dolması?
Biber dolması.
Hı hı.
Sarmada iddialıyım.
Peki annenin mesela Çanakkale'ye özgü yaptığı bir yemek var mı mesela? Bizim orada şu yemeği yapıyor benim annem çok.
Ya benim annem boşnak.
Oo.
Hı hı. Boşnak mantısı yapar genelde. Boşnak böreğini herkesin bildiği gibi çok güzel yapıyor.
Boşnak böreği de çok severim ben.
Evet.
Bu arada iyi açıyorsun ha.
Kazandım herhalde.
Ama şekilli yapmıyorsun.
<laughs>
Öyle bir sıkıntımız var.
Ya biraz ona da kusurumuz olsun ya. Onu da yok sayalım yani.
Ben bir alayım bir göstereyim sana istersen.
Açtık o kadar.
Belki de ben açamayacağım şimdi. Aldın ya. Oklavaya sardın. Buradan aldın. Ben mesela şu işlemi yapıyorum hep.
Yapışmıyor mu öyle?
Hayır. Unluyoruz ya üstünü.
Hı hı.
Çok yapışma işlemi olmuyor. Şu an şeklin bizim için önemi yok.
Tamam. Ben de o sırada şunu karıştırayım.
Olur. Ben de iyice ev hanımları gibi oldum. Hamuru açarken.
<laughs>
Azıcık da kıvırtayım açarken.
Oo.
Bunu nasıl başladın bilmiyorum. Yuvarlak hale çeviremiyorum hamuru.
Bir farkımız olsun ama değil mi ya?
Tabii tabii farkımız, farkımız tarzımız doğru.
Hep yuvarlak mı olacak? Biraz da böyle şekilli şukullu olsun. Şekilli şukullu neyse bir de şukul. <laughs>
Keseriz ya en kötü tabakla, sıkıntı yok. Tabağımızın şeyine göre ayarlarız. Ölçüsüne göre ayarlarız. Bu oldu aslında da. Neyse olsun, yamuk olsun bizimki de. Yamuk gittik madem. Sen diğer hamura geçebilirsin. Tam tavanın ölçüsüne göre olmuş zaten.
Tamam.
Bunları pişireceğiz. Kenara alacağız. Sonra tabaklayacağız.
Unladım.
Tamam, aç.
Sanki bu seferki daha düzgün oluyor.
Evet, yuvarlak olacak gibi duruyor. Bir tane daha oklava vardı burada ya.
İnanıyorum. <laughs> Bekliyor muydun peki böyle açmamı?
Hmm.
Bu kadarını beklemiyordun değil mi ben?
Böyle de açılır herhalde canım.
<laughs> Ya, bunu da yap ya.
Ama ben hiç yemekle alakan yoktur diye düşündüm.
<laughs> Yok, yapıyorum canım, ben seviyorum yemek yapmayı.
Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Ama şöyle mesela tek başımayken değil de arkadaşlarım gelir, kalabalık olur. O zaman hazırlamayı seviyorum. Yani herkesle yemeği seviyorum. Tek başıma, evet.
Senin evde altı tane kedi var. Bir de ablam var.
Hı hı.
Yedi kedi var.
Yedi. <laughs> İki tane ablam var bu arada.
Allah Allah.
Evet, en küçükleri benim.
Üç, üç kız kardeş yaşıyoruz diyorsun ha.
Üç kız. Evet, üç kız kardeş. Ya güzel bir şey insanın ablası olması ya, arkadaş gibi.
Peki başka projelerle ilgili teklif ya da herhangi bir durum var mı? Sen şu an influencer olma yolunda ilerliyorsun zaten.
Evet, yani şu an birkaç tane görüşmem var.
Hı Hı?
Netleşince onları söyleyeyim.
Eline yakışıyor mu oklava?
Ya elbise giyersin.
Evet.
<laughs> Hamuru eline alınca o ev hanımlığı çıkar.
Evet, şimdi efendim yağlama için bütün işlemlerimizi tamamladık.
Baksana.
Şöyle tamamladık. Evet, güzel açıyorsun. Tavaya oturacak şekilde açarsan daha güzel olacak. Hamurlarımızı açıyoruz. Yağsız tavada alt üst yaparak şöyle yufka gibi pişiriyoruz. Sonrasında bunu tabağımıza alacağız. Kat kat dizerek yağlamamızı hazır hale getireceğiz. Hamurumuzun içine ne koyduk? Süt koyduk, su koyduk, un ve tuz var. Basit bir hamur yaptık. Burada harcımızda şeker, tuz, kırmızı toz biber, çarliston biber, soğan, sarımsak, kıyma, domates, salça var. Burası da kaynıyor. Orada yoğurdumuz hazır.
Hocam şöyle atayım mı?
Tabii tabii at.
<laughs>
Nusret abiye fazla özenme ama. Ben bunları hemen çıkartıyorum içeriden. Bunları alacak bir tabağa bakıyorum. Hemen arkadan bir tabak alabilir miyiz ya? Yağlama yapmak için Ömer Bey.
İdeal midir?
Bakacağız şimdi şu pişsin mi? Alayım onu ocaktan. Ondan sonrasına bakalım.
He, oo, biraz da elimizle açalım, el lezzeti verelim.
Tabii tabii.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yufkalarımızı pişirdik. Harcımız hazır. Yoğurdumuz ve maydanozumuz burada. Şimdi İremciğim seninle ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bu yağlamanın bir yöntemi var. Bu yufkaları şöyle uçlarını katlıyorsun, tamam mı? Şöyle katlıyorsun yufkayı. Bunun içine hep daldırıyorsun.
Okey.
Kenarları yağlansın diye, tamam mı?
Adı üstüne yağlama.
Sonra tabağa alıyorsun. Böyle açıyorsun bunu.
Tamam.
Sonra bunun üstüne şöyle.
İç harcından bol bol.
Tabii. Yani biraz aslında bu şey gibi.
Elimizi korkak alıştırmıyoruz.
Lahmacunun farklı bir versiyonu gibi bakacak olduğumuzda da Kayserililer kızmasın bize.
Evet. Ama tadına baktım, gerçekten çok lezzetli.
Şöyle yine banıyoruz.
Kendim yaptım diye söylemiyorum.
<laughs> Eline sağlık canım. Bu arada mutfakla ilgin olduğu belli oluyor. Varsın yani bu sektörde.
Değil mi? Varız bu alemde. <laughs>
Aa, birincinin arasına maydanoz atmayı unuttuk. Aralara maydanoz atıyoruz.
Çiğ şekilde mi atılıyor bu maydanozları?
Tabii ki. Katlıyoruz. Şöyle yağımıza tekrar batırıyoruz. Açıyoruz.
İnsanın iştahı açılıyor ya, böyle bir de bandıra bandıra koyuyorsun ya.
Evet, bunu bir de yemesi var şimdi var ya, of.
Oo.
Şöyle maydanozumuzu atıyoruz.
Bol bol.
Tabii. Şöyle tekrar katladık. Yağımıza bandırdık. Bunlar hep püf noktalar efendim. Önemli olan noktalar. Şöyle açtık.
Sana iki milyon verseler bundan kaç tane yiyebilirsin? <laughs> Evet. Bin, bin tane yiyeceksin.
Bana para vermelerine gerek yok.
Hayır, bin tane yiyeceksin. Sana iki milyon veriyorlar. Yer misin?
Hemen şimdi I B A N'ımı atarsan şu an yaparım bin tane.
<laughs> İban alalım.
Yapar da yerim hem de. Kendim yaparım bin tane.
Oo.
Direkt. Bu soruların ucu inşallah başka yere gitmez.
O benim meşhurdur ya bu sorularım.
Bizim kanalı kapattırırsın bak.
Bütün çevremde bilir, böyle saçma sapan sorularım var.
Allah Allah.
Artık bana şey diyor, İrem artık sus ya, şu saçma sapan soruları kapat. Sorma bize.
Neden öyle diyorlar?
Sevmiyorlar çünkü o soruları de.
Öyle sorular soruyorum ki şu an <laughs> kamera karşısında söyleyemeyeceğim onları.
Peki sana iki milyon lira verseler.
<laughs> Evet.
Sen yer misin bin tane?
Bin tane mi? Yiyemem ya.
Peki sana deseler ki bir milyon dolar veriyorum.
Hı hı.
Sana Eray'ın vücudunu, sen Eray'ın vücuduna geçeceksin, Eray senin vücuduna geçecek. Kabul eder misin?
Kabul.
bir milyon dolara.
Tamam. Belirli gün mü? Bir gün kotası var mı?
Yo, hep.
Hep mi?
Hep. Hep.
Okey. <laughs> Okey. Hadi hemen değişelim.
Dur maydanoz atmadık yine. Ne maydanoz?
Maydanozdan sonra mı? <laughs>
İban, İban göndermem lazım önce de. Öyle bir durum yok tabii ki. Son harç kaldı da son katı atamayacağız. O yüzden
Çünkü kıymamız yetmedi. Oldu kadar.
kıymamız yetmedi değil de hamuru biraz fazla yaptık.
Evet.
Şöyle yağlamamızı yaydık.
Oo. Gel de yeme.
Bu var ya nasıl bir şey oldu biliyor musun? Şimdi burası hazır.
Bir şey söyleyeyim, ben seninle yaşasam herhalde of bayağı.
Neden olmasın?
<laughs>
<laughs> Şimdi bunu kesmemiz lazım. Şöyle yağlar akıyor görüyorsun bak, dilimliyoruz.
E, e, Eray her ev, eve lazım değil mi? Her evde olması gereken bir.
Temizlik var, bulaşık var, ütü var, her şey var abi bende.
Daha ne olsun ya, kadınların istediği şey.
Tabii ki de.
Ya illa kadınlar mı yapacak değil mi her şeyi?
Kimliğini al da gel de yarın <laughs> nikah dairesine başvuralım hemen.
<laughs>
Şöyle yoğurdumuzu döktük ortasına. Üstüne de şöyle bol maydanoz.
Görsel şov ya. İnsan böyle görünce gözü doyuyor.
Şuraları bir silelim mi? Yağlama, yağlama olalı böyle yağlama yapılmadı. Kayserililere meydan okuyorum. Sefa Okyay Kılıç.
Düello başlıyor.
Özellikle sana meydan okuyorum. Bu videoyu gör, bana meydan okumama cevap ver. Senden daha iyi yağlama yaptım kardeşim. Aşko.
Ya.
Bırak çatalı matalı. Şimdi yeme zamanı. Gel.
Oo.
Oh.
Hmm. Hmm. Gerçekten,
Hmm, vallahi doğru söylüyor.
gerçekten parmaklarınızı yersiniz. Muazzam olmuş. Yani ben yaptım diye söylemiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte harika bir yağlama tarifi paylaştık. Yağlamanın bütün detaylarını aşağıda açıklamaları bıraktık. İremcim geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ne diyoruz?
Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz.
Ve beğenmeyi ve yorum atmayı unutmuyorsunuz.
Ve beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Kendinize iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. İrem'e çok teşekkür ettik. Instagram aşağıda. İrem'i de takip etmeyi unutmayın.